Geçen yıl 15 Ekim'de İl Emniyet Müdürlüğü'nde görevli polis memuru ET, Merkez Saraçlar Mahallesi Ankara Caddesi'ndeki evlerinde boşanma aşamasındaki eşi Burçin Sevgi Telli'ye çıkan tartışmada beylik tabancasıyla öldürdükten sonra teslim oldu. Çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe tutuklanan polis memuru ET hakkında Kastamonu Ağır Ceza Mahkemesi'nde kadına ve üst soy veya alt soydan eşe karşı kasten öldürme suçundan dava açıldı. Duruşmada kendisini savunan tutuklu sanık polis memuru ET, eşim beni daha öncesinde aldattı. Bunu daha önceki duruşmada mahkemenin size anlattım. Keşke daha önce affetmeseydim, o gün bitirseydim. Olay buraya kadar gelmezdi. Bu adam eşimin evli olduğunu bilmiyordum diyor. Kapının önünde tabela var, eşimle benim ismimizin yazılı oldu. Beni tahrik etmediğini söylüyor. Benim öldürmek gibi bir niyetim yoktu. Burçin kim bu dedim. Tanımıyorum dedi. Burçin'e 3 kez hat aldık. Benim akrabalarımda bile numarası yoktu. Aramayı görünce ÖFT'yi sesle aradım. Şahıs benim sesimi kadın sesi sandı. Daha sonra görüntülü görüşmeye başladık. Bana yaptığı her şeyi anlattı. Kadın katil olarak canavarca gösterilmek istemiyorum. Ben polis olarak tanımadığım birçok insanı kurtardım. Ben neden bu hale geldim? Bunun da düşünülmesini istiyorum. Üzerime iftira suçlaması atılıyor. Bundan sonraki mahkemelere sekmesiyle katılmak istiyorum. Hep suçlu benmişim gibi beni suçladılar dedi. Duruşmaya tanık olarak katılan ÖMF ise Burçin ile 2 aylık bir ilişkim vardı. Olay günü Ender T'de beni aradı. Daha sonra Burçin beni kurtar dedi. Burçin vuruldum dedi. Son arama görüntülüydü. Yanında çocuk vardı. Vurulurken görmedim. Silah sesi duydum. Burçin oradan kaçın dedim. Ben Burçin'in evli olduğunu bilmiyordum. Sadece eski eşinin polisi olduğunu biliyordum. Boşandılar diye biliyordum. Hiçbir şekilde evli olduğunu anlamadım diye konuştu. Dinlenen diğer tanıkların ardından mahkeme heyeti sanık ET'nin tutukluluğunun devamına karar verip duruşmayı ileri bir tarihe erteledi.